İki önemli ismi almak istiyorum. Dün 14 Ocak'tı, bugün 15 Ocak. 14 Ocak biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın ölüm yıl dönümüydü.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı vefatının yıl dönümünde andı. Başkan BÜYÜKAKIN ayrıca Nazım Hikmet'in doğum gününü de hatırlatarak şairi rahmetle andı.
İki önemli ismi almak istiyorum. Dün 14 Ocak'tı, bugün 15 Ocak. 14 Ocak biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın ölüm yıl dönümüydü. Onu burada rahmetle anıyorum. Bir çocuğu yetiştirmenin ülkelerin kaderini, dünyanın kaderini değiştirmek açısından ne kadar önemli olduğunu bu vesileyle bir kez daha hatırlatıyorum ve kendilerini rahmetle anıyorum. Yine 15 Ocak'ta Nazım Hikmet'in doğum yıl dönümü. Bugün 120 yaşında. Onu da rahmetle anıyorum. Türk şiirine, ülkeye ciddi katkıları oldu. Aslında bu isimleri hem anmak hem onlara minnetlerimizi, şükranlarımızı sunmak hem de aslında bir şeyleri değiştirmenin yolunun insan yetiştirmek olduğunu vurgulamak için de.